6 Şubat'ta bilindiği gibi ülkemizde büyük bir deprem faciası yaşandı. Ben bu münasebetle milletimize geçmiş olsun diyor, başsağlığı diliyorum. Biz de Yeşilyurt Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü olarak ülkemizin tüm kurumlarında olduğu gibi biz de burada depremden etkilenen depremzede vatandaşlarımız için 500 atkı, 500 bere, 100 takım eşofman, 100 battaniye ürettik. Bunları depremzedelerimize ulaştırmak üzere kaymakamlığımıza teslim ettik. Şu anda üretimlerimiz devam ediyor. İhtiyaç olması durumunda ne gerekiyorsa hepsini yapacağız.
Burada da 6 Şubat'ta etkilenen depremzedelerimiz için hemen bir organizasyon düzenlendi. Atkı, bere, eşofman takımı, battaniye dikimine başlandı. Sağ olsun kursiyerlerim hiçbir zaman bizi yalnız bırakmadı. İl Milli Eğitim Müdürümüz, Yeşilyurt Halk Eğitim Müdürümüz bize bu desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Kursiyerlerime de ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Özellikle çocuklara daha önceden hemen depremin ilk gününden beri halk eğitimi olarak, müdürlerimiz olarak, hocamız olarak hepsinin katkılarıyla biz buraya koştuk. Elimizden ne geliyorsa geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Hala da yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz.
Yani özellikle bizim çocuklara.